Troponin testi kalp spazmı, kalp krizi ve miyokardit tanısında kullanılan bir testtir. Troponin testi bir enzim testidir ve kalp kaslarında bulunur. Kalp kaslarında hasar olduğunda, damar tıkanıklığında veya miyokardit gibi kalp kası iltihaplanması olan durumlarda bu enzim kana geçer ve biz bu enzimi ölçerek kalp duvarında hasar var mı yok mu anlayabiliriz. Acile gittiniz, E K G çekildi, E K G temiz çıktı. E K G temiz çıktıktan sonra yapılan troponin testi yüksek gelirse bu kalp spazmı geçirdiğiniz anlamına gelir. E K G testinde kalp krizi bulguları varsa biz zaten troponin testini aramayız. Ama E K G testi temiz çıkmasına rağmen göğüs ağrısı şikayetiniz varsa troponin testi yapılabilir ve troponin testi yüksek gelirse o zaman için kalp spazmı geçirdiğiniz anlamına gelir. İkinci testimiz C K M B testi. Kreatin kinaz miyokardiyal band, yani kreatin kinaz C K olarak bilinen değerin daha çok kalbe spesifik formu. Biz bu testi troponin kadar sık kullanmıyoruz. Biz troponini daha spesifik olduğu için daha sık kullanıyoruz. Ama C K M B testi de kalp krizi tanısında kullanılabilen testlerden bir tanesidir. Eğer acile göğüs ağrısı ile giderseniz doktorunuz sizden C K M B testini de isteyebilir. Üçüncü testimiz yüksek duyarlılıklı C R P. High Sensitive C R P testi. C R P testi daha çok enfeksiyon testi olarak bilinir. C R P değeriniz yüksekse vücutta enfeksiyon olabileceği anlamına gelir. Yüksek duyarlılıklı C R P testi ise daha çok damarlar için damarlardaki enflamasyonun belirteci olarak kabul edilir. Eğer vücudunuzda herhangi bir enfeksiyon yokken High Sensitive C R P değeriniz yüksek çıkıyorsa bu da kalp damarlarınızda enflamasyon olabileceği ve kalp damar hastalığı olabileceği anlamına gelmektedir. High Sensitive C R P testini biz kalp damar hastalıklarında risk belirteci olarak da kullanabiliyoruz. Bir sonraki testimiz ise D-dimer testi. D-dimeri daha çok vücutta pıhtı atması gibi durumlarda kullanırız. D-dimer testi pandemi döneminde çok meşhur olmuştu. Özellikle bacaklarda pıhtı oluşması, vücutta herhangi bir yerde pıhtı oluşması durumunda bir fibrin yıkım ürünü olan D-dimer değeri yükselebilir. D-dimer testinin tek kullanıldığı yer pıhtılaşma bozuklukları değildir. Kalp krizinde de D-dimer testi yüksek gelebilir. Eğer göğüs ağrısıyla beraber D-dimer testi yüksek geliyorsa ortaya genellikle iki ihtimal çıkar. Kalp kaynaklı bir problem olması ya da pulmoner emboli ya da akciğere pıhtı atması. Kalp kaynaklı ise iki sebep vardır. Birincisi aort diseksiyonu, aorta yırtılma olması, ikincisi ise kalp krizi. Yine bu durumlarda D-dimer testi yüksek gelebilir. Bir diğer testimiz ise plak testi. Plak testi ile ilgili daha önce detaylı bir video çekmiştim. Plak testi kalp krizi testi değildir. Daha çok damarlardaki plakların reaktivitesini, plakların riskini gösteren bir testtir. Plak testi kalp damar hastalığının tanısında kullanılır. Kriz esnasında kullanılmaz. Eğer plak testiniz yüksekse damarlarda plak olmasa bile plaklar için uygun ortam var demektir. Plak testi kalp damar hastalıklarının tanısında artık daha sık kullandığımız ve şah damar tıkanıklığının da erken tanısında kullandığımız testlerden biridir. Kalp damar hastalığını anlamak için biz bu kan testlerini sıklıkla kullanırız.